Merhabalar. Benetton yeni sezonunu açtı. Biz de çantaları inceleyelim beraberce. Bu modeli Benetton çantalarını takip eden müşterimiz hatırlayacaklardır. Artık bir Benetton klasiği. Çok satan, çok tutan bir model. Boşuna da değil çünkü çanta çok güzel. Yani bir çanta hem bu kadar sade olup hem bu kadar şık nasıl görünebilirin bir yerde karşılığı çanta. Ebadı bir kere çok başarılı. Çok büyük değil ama büyük bir çanta hacmine sahip. Taban genişliğinden dolayı epey bir eşyanızı sığdırabiliyorsunuz. Bu eşyayı sığdırırken de tasnif de edebiliyorsunuz. Yani çantanın bölmeleri çok güzel. Dış kısmında iki tane büyük, derin ana bölme hacminde iki tane cebi var. Ana bölmesi fermuarlı. Fermuarla ulaşıyoruz içerisine ki geniş, eliniz de gayet rahat bir şekilde hareket edebiliyor içerisinde. Fermuarlı bir göz daha var, küçük bir göz. Bu şekilde eşyalarınızı tasnif edebiliyorsunuz. Çanta bu anlamda çok kullanışlı. Bir de modası geçmeyen bir çanta. Yani uzun süreli kullanabileceğiniz bir çanta. Sadeliğinden yararlanıp hem spor hem klasik kombinlerinizde de kullanabiliyorsunuz. Bu anlamda da çok güzel, çok zengin. Ki bu sezon özellikle çok ara tonlar çalışmış. Renk mefhumunu da ortadan kaldırıyor. Yani kıyafetlerinizdeki uyumu da çok güzel olacak. Ara renkleri tercih etmeniz durumunda. Malzeme çok güzel. Gofraj koleksiyonu pütürlü bir malzeme. Marka ismini üzerine böyle bir kabartma olarak belli belirsiz bezemiş. Logoları çantanın renginde, tonunda yakın şeylerde, renklerde seçmiş. Çift askı seçeneği var. Yani böyle kol çantası olarak kullanabileceğiniz gibi ikinci bir askısı daha var. Uzun askısı. Bununla beraber çapraz da ya da daha uzun omuz çantası olarak da çantayı kullanabiliyorsunuz. Bu seyyar, bunu çıkartıp diğer ikinci askısını devreye sokabilirsiniz. İşte bir kısmı kendi gövde malzemesinden, bir kısmı yine markanın kendi ismini baskıladığı böyle tiftiklenmeyen güzel yumuşak kolon askı kullanılmış. İki tarafından ayarlayıp ister omuz çantası ister çapraz çantada olarak da kullanabiliyorsunuz. Herhangi birini de sipariş etmeniz durumunda hızlıca adresinize sevk ediyoruz. 2-3 gün içerisinde hazırlamış oluyoruz. Öncesinde kontrollerini yapıyoruz. İşte fermuarıydı, askısıydı ve benzeri detayları kontrol edip adresinize sevk ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.